Ses geliyor mu? Duyuyor musun? Ha.
Evet, arkadaşlar, bayrama 2 günlük bir süre var.
Evet.
Hazırlıklarınız devam ediyor. Biraz bilgi verir misiniz?
Kış döneminden çıktığımız günlerde böyle bir kısa tatil Safranbolu esnafı olarak bizi çok mutlu edecek inşallah. Okulların da ara tatile girmesinin de etkisi var. Geçtiğimiz cumartesi gününden beri Safranbolu bir hareketlilik başladı. Bunun bayramın birinci gününden itibaren son gününe kadar en yüksek noktaya ulaşacağını düşünüyoruz. Biz hazırlıklarımızı ona göre yaptık. Bayramdan sonra da 1 Mayıs ve 19 Mayıs'ın üçer günlük tatil olması sebebiyle Mayıs ayının ve Haziran ayının özellikle oldukça yoğun geçeceğini, Safranbolu esnafı olarak yüzümüzün güleceğini düşünüyoruz. Safranbolu'ya gezmeye gelen, dışarıdan gezmeye gelen insanların hep şu alışkanlığı var. Mutlaka gittikleri yerden bir hediye götürme alışkanlıkları var. Safranbolu lokumu da bunda birinci sırada yer alıyor. Mutlaka ilgi yoğun. Bayram şekeri olarak düşünürsek de şimdi baklavadaki fıstık fiyatlarındaki artıştan dolayı biraz fıstıklı baklava, yani cevizli baklava bir nebze ulaşılması biraz zor hale geldi. Ama bizim lokum öyle değil. Sade, sakızlı, güllüden başlayarak her cebe, her bütçeye hitap edebilecek çeşidimiz var. O yüzden bayramda misafirlere, gelen misafirlere sunulmak için yine Safranbolu'da lokum en önde yer alır.
Artık baklavanın Lokum alıyor diyebilir miyiz?
Ya kısmen alırız. Çikolatanın yerini almıştık zaten. 2-3 yıl önceden beri fark ettiğimiz, yani çikolata satışlarımız azalmıştı. İnsanlar lokuma yönelmişti. Yine öyle baklava da maalesef özellikle fıstıklı baklava çok pahalandığı için biz lokum da baklavanın yerinde alacak diyoruz. Gelecek misafirlerin sayısına şu anda vakıf değiliz ama tahminimize göre 150-200 ton lokum Safranbolu'da bu bayram döneminde satılacaktır çok rahatlıkla.